Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ramazan Bayramı'nın ilk günü. Öncelikle herkesin Ramazan Bayramı'nı kutlamak istiyorum. Böylece tarihe bir not da düşmüş oluyoruz. otuz Mart iki bin yirmi beş. Şimdi bugün size sulu çözeltilerdeki reaksiyonlardan bahsedeceğim. Bu da dördüncü bölüm, yani yeni bir bölüme geçmiş oluyoruz. Birçok kimyasal reaksiyon ve neredeyse tüm biyolojik süreçler suda gerçekleşir arkadaşlar. Sulu çözeltilerde meydana gelen üç tane ana reaksiyon var. Bunlar çökelme reaksiyonları, asit-baz reaksiyonları ve redoks reaksiyonları. Bu bölümde bunları sırasıyla göreceğiz. Ama öncelikle sulu çözeltilerden bahsedelim. Şimdi sulu çözeltilerin genel özelliklerinden bahsedelim. Çözelti ne demekti? İki veya daha fazla maddenin homojen bir karışımıdır çözelti. Bu homojen kısmı önemli. Yani çözelti olması için homojen bir karışım olması gerekiyor. Çözünen madde daha az miktarda bulunan madde, çözücü de daha fazla miktarda bulunan maddedir. Mesela şöyle yüz mililitrelik bir beherde yüz mililitre suyumuz olsun. Bu suyun içerisine ne koyalım? Sodyum klorür çözelim bir gram. Şimdi burada benim miktarı fazla olan maddem su. O zaman su benim çözücüm. Miktarı az olan maddem de sodyum klorür. Bu da benim çözünen maddem. Sodyum klorürü suda çözdüğümde tamamen homojen bir karışım oluştuğu için bu bir nedir? Çözeltidir. Bir çözelti buradaki gibi, bu nasıl bir çözelti? Sıvı bir çözelti. Sıvı olabilir. Burada sıvı haldeki çözeltiye deniz suyu örnek olarak verilmiş. Başka bir çözelti gaz halinde olabilir. Buna örnekte havadır. Hava çeşitli gazların homojen bir karışımı olduğu için gaz halinde bir çözeltidir. Yine çözeltiler katı halde de olabilir. Buna da alaşım örnek verilmiş. Katı maddelerin homojen karışımı olduğunda bu da bir çözelti olmuş oluyor. Şimdi gelelim elektrolitik özelliklere. Suda çözünen tüm çözünen maddeler elektrolitler ve elektrolit olmayanlar diye ikiye ayrılıyor. Elektrolit ne demek? Suda çözündüğünde elektrik iletebilen bir çözelti oluşturan madde elektrolittir. Yani biz bu maddeyi suda çözdüğümüzde bu çözelti elektriği iletebilecek. O zaman bu çözdüğümüz madde elektrolit bir madde olmuş oluyor. Elektrolit olmayan madde ne demek? Suda çözündüğünde elektriği iletmeyecek bu maddenin çözeltisi. Şimdi örneklere bakalım. Mesela sodyum klorür. Sodyum klorür iyi bir elektrolit. Neden? Çünkü sodyum klorürü suda çözdüğümüzde, şimdi sodyum klorürün suda çözünme reaksiyonunu yazalım. Bu iyonik bir tuz. Suda çözündüğünde tamamen iyonlaşıyor. Sodyum artı, ve klor eksi iyonlarına tamamen ayrışıyor. Bu durumda şimdi ben bunu suda çözdüğümde suyun içinde bu iyonlar var ve bu çözelti bu iyonlar sayesinde elektriği iletebiliyor. O zaman sodyum klorür elektrolittir. Saf su çok az iyon içermekte. Bu nedenle de elektriği iyi iletmez. Yani saf su iyi bir elektrolit değildir diyebiliriz. Birazdan bunları göreceğiz. Su iyonik bileşikler için çok iyi bir çözücüdür. Elektriksel olarak nötr bir molekül olmasına rağmen su polar bir çözücü. Şimdi suyu şöyle düşünelim. H iki O, oksijenin üstünde ortaklaşmamış elektron çiftleri var. Şimdi oksijen elektronegatif, bağ elektronlarını kendine doğru çekerek kısmi negatif yüke sahip olmakta. Hidrojenler de bu durumda kısmi pozitif yüke sahip olmakta. Bu sebeple nedir? Su polar bir molekül, polar bir çözücü. Polar olduğu için de kendisi elektriksel olarak nötr, fakat iyonik bileşikler için iyi bir çözücü oluyor. Birazdan sodyum klorürün su içerisinde nasıl çözündüğünü bunu da size şekil çizerek anlatacağım. Şimdi sodyum klorür gibi iyonik bir bileşik suda çözündüğünde ne oluyor? Katıdaki iyonların, yani sodyum klorür kristal katısının bir yapısı var, üç boyutlu. Bu kristal ağı ortadan kalkıyor. Yani sodyum artı klor iyonları birbirinden ayrışıyor ve su tarafından etrafı sarılıyor. Bu şekilde iyonların su molekülleriyle etrafının sarılması, çevrelenmesi olayına da ne diyoruz? Hidrasyon diyoruz. Şimdi bunu gösterelim. Yani şu şekilde sodyum artı iyonları, bunun etrafı su molekülleri dedik. H iki O, onları da çizelim. Hidrojen, hidrojen, oksijen neydi? Kısmi negatif yüke sahipti. Şimdi su molekülleri bu şekilde kısmi negatif yüklü ucuyla pozitif yüklü sodyum iyonlarının etrafını sarar. Şimdi diğerlerini de çizelim. Evet, oksijen kısmi negatif ucuyla su molekülleri oksijenin ne yapıyor? Pozitif yüklü sodyuma yaklaşarak sodyumun etrafını sarıyorlar. Hidrojen, hidrojen, oksijen kısmi negatif yüklü. Böylece bu sodyum iyonlarının etrafı sarılıyor ve klor iyonundan ne yapmış oldu? Ayrılmış oldu. Aynı şekilde klor iyonlarını da düşünecek olursak negatif yüke sahip klor iyonları, bunlar da yine su molekülleri tarafından sarılacaklar ama bu sefer su moleküllerinin hangi ucuyla sarılacaklar? Klor eksi olduğu için, bu da neydi? Polar olduğu için su, oksijen kısmi negatif, hidrojenler kısmi pozitifti.
Bu eksi olduğu için kısmi pozitif yüklü hidrojenler yaklaşacak bu şekilde klor iyonlarına ve etrafını saracaklar. Evet, hidrojenler, kısmi pozitif yüklü hidrojenler geliyor ve kısmi pozitif, kısmi pozitif klorların etrafını sarıyor. Böylece sodyum klorür katı maddesi, bu iyonik madde su molekülleri tarafından sarılarak birbirinden bu iyonlar ayrılmış oluyor. Buna da hidrasyon işlemi diyoruz. Hidrasyon ne yapıyor? İyonları çözeltide stabilize etmeye yardımcı olur ve katyonların anyonlarla birleşmesini önler. Yani sodyum klorürü suya attığımızda biz katyonlar, anyonlar birbirinden ayrıldı. Su molekülleri tarafından çevrildi, hidrasyona uğradı ve böylece artık bunlar birbirleriyle birleşemiyorlar ve ne olmuş oluyor? Bu sodyum klorür suda çözünmüş oluyor. Şimdi elektrolit dedik. Elektrolit ve elektrolit olmayan çözeltiler dedik. Güçlü elektrolitler var, zayıf elektrolitler var, bir de elektrolit olmayanlar var. Güçlü elektrolitler, örneklere bakalım. Hidroklorik asit, nitrik asit, perklorik asit, sülfürik asit, sodyum hidroksit, baryum hidroksit ve iyonik bileşikler. Yani bunlar ne demek? Güçlü elektrolit olduğu için suda tamamen iyonlarına ayrışıyorlar ve böylece elektriği iletiyorlar. Zayıf elektrolitlere geldiğimizde asetik asit, hidroflorik asit, nitröz asit, amonyak, su. Şimdi bunlar zayıf elektrolitler, suda kısmen iyonlaşıyorlar, tamamen iyonlaşmıyorlar. Saf suyu düşündüğümüzde saf su çok zayıf bir elektrolit. Çünkü iyon içermez. Kendi kendine suyun iyonlaşması var. Orada çok az iyonlar vardır. Saf su olduğu için iyonlarından arındırılmıştır. Bu sebeple zayıf elektrolittir. Ama tabii çeşme suyunu düşünürsek çeşme suyu elektriği iletir. Çünkü içerisinde iyonlar vardır. Şimdi gelelim elektrolit olmayanlara. Üre, metanol, etanol, glikoz ve sükrozu burada örnek olarak görmekteyiz. Yani bunlar da suda çözündüklerinde moleküller halinde kalırlar. İyonlarını ayrışmazlar. Moleküler halde kaldıkları için de ortamda iyon olmayacağı için de bunların çözeltileri elektriği iletmez. Şimdi asitler ve bazlar da elektrolitlerdir diyoruz. Zaten az önce güçlü elektrolitleri saydığımızda onların içerisinde hidroklorik asit, nitrik asit vardı. Ayrıca sodyum hidroksit, baryum hidroksit gibi kuvvetli bazlar vardı. Yani asitler ve bazlar elektrolitlerdir. Çünkü suda tamamen iyonlarını ayrışırlar. Mesela hidroklorik asidin sudaki iyonlaşmasını yazalım.
H artı A Q burada sulu çözeltide demek. Klor eksi sulu çözeltide tamamen bu şekilde iyonlarına ayrıştığı için güçlü bir elektrolittir, kuvvetli bir elektrolittir diyebiliriz. Nitrik asidin iyonlaşmasını yazalım. Sulu çözeltide nitrik asit yine H artı ve nitrat iyonlarına ayrışır. Sodyum hidroksit bazının sudaki iyonlaşmasını yazalım. Bu da suda sodyum artı iyonları ve hidroksit iyonları şeklinde tamamen ayrıştığı için güçlü bir elektrolittir. Sirkeye keskin tadını veren asetik asit gibi bazı asitler tamamen iyonlaşmaz. Bunlar da nedir? Zayıf elektrolitlerdir. Hemen asetik asidin C H üç C O O H sudaki iyonlaşmasını yazalım. Suda tek yönlü ok yapmıyoruz. Neden? Tek yönlü ok tamamen iyonlaşmayı gösteriyor. Bu zayıf bir asit olduğu için zayıf elektrolit tamamen iyonlaşmaz. Kısmen iyonlaşır. C H üç C O O eksi yani asetat iyonu ve H artı iyonu şeklinde kısmen iyonlaşır. Kısmen iyonlaştığı için de zayıf elektrolittir. Elektriği az iletir. Yine elektrolit olmayanları saymıştık. Mesela metanol dedik. C H üç O H. Metanol suyun içerisinde bu şekilde moleküler halde kalır. Metanol sıvı halde, bu da sulu çözeltide A Q şeklinde yazabiliriz. Yani metanol moleküllerin etrafı su molekülleri tarafından sarılır ve molekül halinde suda kalır. Herhangi bir iyon vermez suya. Bu sebeple de ortamda iyon olmayacağı için elektriği de iletmez. Yani elektrolit olmayan bir çözelti oluşturur. Bu şekilde suda moleküler halde kalan maddeler elektrolit olmayan maddelerdir. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.